Gençlik Kampüsü'nde yine eski günleri yad ediyoruz. Ben buradan mezun oldum. Ama ben mezun olduktan sonra buralar çok değişti. Özellikle şöyle gençlere yönelik çok büyük hizmetler var. Yani bir arada rahatça yemek yiyebilecekleri yemekhaneler, temiz, hijyenik hizmetler süper yani. Ortam çok güzel. Şimdi buraya geldik. Tabii bizim bir hayvan hastanesinde bir işimiz var diye içeri girdik tabii. Normalde öğrenciler hariç alınmıyor. Şöyle baktığımızda fiyatlar gayet öğrenciler için ideal yani. Yine de yüksek ama çeşit olarak çok güzel yani. Cengiz Usta'nın yeri öğrencilik zamanında olsaydı her sabah bunlardan birkaç tane alırdı. Fiyat bakalım. Hocam hayırlı işler, nasıl gidiyor işler? Fiyatlar gayet güzel maşallah. Arttı mı biraz fiyatlar? Öyle mi abi, kendim için ya. Ya öyle üniversiteye geldim arkadaşlarım. Evet. Kaşarlı var. Çiğ köftesi. İçecekler. Alt katı da var. Alt katta da marketler var. Oo, mis gibi kahvaltı 20 lira. Harika. Burada tatlı mixler. Allah Allah. Burada kahvenizi içiyorsunuz. Burada ocakbaşı var. Harika işler ya. Gördüğünüz gibi böyle boylu boyunca yemekleri yedik arkadaşlar. Alt katta da ne varmış bakalım.
Başkan.
Aha. Beyefendi ne yapıyorsunuz burada? Aa, Enes hocamla karşılaştım.
Aa, merhaba, ne haber?
<laughs> Hocam sen burada mı yemek yiyorsun?
Buyur.
Ne yapıyorsun?
Ne yapalım, burası ucuz, buraya geldim.
<laughs> Bak, hocalar bile ucuz diye BMW ile gelip burada yemek yiyorlar ya.
Kapıda BMW var.
<laughs> Alt katta marketler var. Bizim yemeği de söylemiştik, onu bir alayım. Harika ya. Geliyorum. Soğudu mu acaba ya? Ne yapsın, ne yapsın? Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Biz de şöyle bir sosisli sandviç kaptık bakalım. Bak burger bile var. Parası olan orada yiyor, olmayan başka yerde yiyor. Üst katı da var. Üst katta da kafe falan var. Hocam.
Aramızda kalsın, çaktırma, tamam mı?
He.
Yarım saattir şu kızla kesişiyorum. Yarım saat.
Bakayım hocam. Oo hocam. Çok çapkınsınız ya. Bu ne ki? Brooklyn üstüne de herkes bir şeyler yazmış. <laughs> Değişik bir etkinlik. Hocam nasıl pizza, beğendin mi?
Yengeni beğendin mi?
Pizza beğendin mi? Kaça aldın pizzayı?
Pizza güzel, idare eder.
Kaç lira?
Kaç lira verdin bak?
Bakmadım, 47 var. Bakmadım ya.
Bakmadan verdin yani. Üstü kalsın.
Bak.
<laughs> Ocakbaşı da var. Her şey var maşallah. Nasıl buldun hocam? Mekan güzel değil mi?
Güzel.
İnsan okuyası geliyor ya.
Sosyal bir yer. Aynen. Okuduk. Yüksek lisans yapacağız artık.
Evet. Yüksek lisansa başlayacağız. Hocam sen hangi bölümden? İktisat mıydı?
Halkla ilişkiler.
Halkla İlişkiler yüksek lisans. Ben de tarih bölümünden yüksek lisans yapıyorum. Ülkemizdeki bulunan cahilliğin önüne geçmek için elimizden geleni yapacağız.
Ülkeyi sen mi kurtaracaksın?
Ben kurtaracağım. Siyasete de atılacağım. Her şey yapacağım. Tutmayın beni. O sosisler harika. Biraz oyalandığımız için soğumuş ama. Ah yeter be, mis gibi abi. Ah. 37, 37 buçuk. Ama yok ya. Her gün yesen sıkıntı yine ya. Yani bu evde yapılabilir yani. Malzeme hazır. Arada yemek için güzel. Ya burgerde yesen bunu 100 lira.
Yalnız pizza fotoğraftaki gibi değil. Normalde mahalle fırınına ver. Aynı bu o hesap yani.
<laughs> Elle mi yaptı adam bunu?
Hamur açtı falan böyle.
Açtı. Oo. Helal olsun. Var mı hocam diyeceğim bir şey katkıda bulunun? 4-5 yerden girişi var bunun ya. Oradan giriyorum, buradan giriyorum. Dışarıda oturabiliyorsun. Her şey var. Geniş geniş.